Buyurun Nasuh Bey.
Şimdi Ezgi Hanım, Türkiye'de yine maalesef yandaş medya dediğimiz hükümete yakın medya bu süreç başladıktan sonra tamamen hani devletin genel bir politikası dışında tamamen AKP'nin siyasi bakışını topluma yedirmek diyeceğim daha doğrusu ama topluma bir şekilde bunu empoze etmek adına bir şey başlattılar. Zaten Mehmet abinin de dediği gibi at izi itisi birbirine karıştı derken mesela biliyorsunuz ya AKP MKYK üyesi Orhan Miroğlu yani Çin'deki bir görüntüyü burada cilve gözü kapısı diye paylaştı. İşte Suriye'deki hapishane görüntüsü diye kalkılıp Vietnam'daki görüntü paylaşıldı. Şimdi Suriyeli hesaplar var. Ya kimisi burada, kimisi Avrupa'da yaşıyor. Avrupa'da yaşayan bir Suriyeli Suriye'de yaşanan gelişmeler için Türkçe tweetler atıyor. Ya niye bize mesaj veriyorsun? Yani sen Fransa'da yaşıyorsun, İngiltere'de yaşıyorsun, şükürler olsun ülkem kurtuldu diyorsun. İyi de bunu niye Türkiye'ye tweet atıyorsun? Git Suriye'ye at tweetleri. Ortada hani soruldu ya dünya açısından bu bazı tarihler, gelişmeler niye hani tesadüf değil tabii ki. Kesinlikle tesadüf değil. Yani bunlar işte dünyada biliyoruz. Bu tür ülkeler, Orta Doğu ve bizim gibi ülkelerde etnik ve milli ayrışmaların sermaye tarafından körüklendiğini hepimiz biliyoruz. Burada da özellikle radikal gruplar bu bölgelerde bu amaçla kullanılıyor zaten. Yani bunlar tesadüf olmuyor haliyle. Ve Suriye özelinde o kadar erken hareket ediliyor ki hükümet medyası bir anda biliyorsunuz plakalar milakalar ki o da ne olduğu ortaya çıktı. Daha önce ÖSO gruplarının kullandığı plaka. Yani bugünkü gelişmeyle bağlantılı değil. Ama öyle bir algı kuruluyor ki bir anda şimdi yeni hamleyle beraber orada o plakaları Suriye halkı doğal olarak takmaya başladı. Hani bize tabi oldular. Bir anda bizim ilimiz olmak istiyorlar. Halbuki daha önceki plakalarla ilgili bir konuymuş. Yeni bir konu değil ama Türkiye'de öyle bir algı yaratılıyor ki şimdi bir anda her şey süt liman olacakmış gibi. Ama ya bu coğrafyanın durumu zaten belli. Bu coğrafyada hiçbir zaman hiçbir şey süt liman olmadı. Çünkü burada farklı etnik gruplar var, farklı mezhepler var. Böyle bir farklı grupların bir arada bulunduğu yerde zaten sorunların olmaması anormal olur zaten. Hele ki böyle bir süreçten sonra. Şimdi daha her şey sıcak, her şey yeni. Dur bakalım nasıl bir hükümet tarzı olacak? Nasıl bir rejim kurulacak?
İşte nasıl bir hükümet tarzı olacak sorusuna emareler gelmiyor mu? Mesela bu görüntüyü o yüzden işleyelim istedik biz. Yani tamam, mesela Mustafa Bey diyor her diktatörün sonu böyle olmalı.
Zaten bakın bu görüntü zaten
Geçen de bir konuğumuz dedi ki bu kadar milyonlarca sığınmacıyı farklı topraklara, en çok da Türkiye'ye göndermek zorunda bıraktı Esad. Şimdi kendi gitti Rusya'da sığınmacı oldu, işte ilahi adalet dedi mesela Mustafa Bey, sizin dediğinize benzer bir diktatörün sonu olarak yorumlarken, ama hani o sizin sorduğunuz soruya cevap olmuyor mu tüm bu görüntüler? Tamam, diktatörün sonu böyle olsun ama böyle bir zihniyetteki yönetim de nasıl olacak? Şimdi çok liberal, demokrat bir yönetimde olmayacaktır herhalde, değil mi?
O işte yine yani erken değerlendirmeler özellikle yandaş medya tarafından, yani HTŞ'nin söylediklerine falan bir anda asla itibar edilmemeli. Onların nasıl bir dünya görüşü olduğunu hepimiz biliyoruz. Şu aşamada onlar bir takiye veya şu an mevcut bir şekilde iktidarın kuruluşu aşamasında Avrupa'nın ve Amerika'nın çok da tepkisini almama adına böyle söylemlerde bulunuyor olabilirler. Ama şu görüntüler zaten onların nasıl bir yönetim kuracağını aşağı yukarı bizlere işaret ediyor. Ve dediğimiz gibi yani bunu zaten bu görüntü yani insanlığa sığan bir görüntü değil. Yani sonuçta diktatörlüğü hiç kimse benimsemez. Onların yıkılmasını hepimiz isteriz ama kalkıp da işte bir mezarında yakılmasının bir anlamı yok. Ama burada bu tür şeyler, hamleler şundan yapılıyor birazcık. İşte o eski rejim yanlılarına bir gövde gösterisi amaçlı yapılıyor burada. Onları korkutmak ve kendi rejimlerini dayatmak adı altında bilerek, zaten dediniz ya siz başlangıçta, bu görüntüler özellikle yayılsın diye.
Gövde gösterisi.
Hatırlarsanız El-Kaide falan da aynı yöntemi kullanıyordu. İnsan keserken, yakarken falan görüntüler videoya çekilip dünyaya özellikle servis ediliyordu. Amaç orada insanları korkutmak, bir psikolojik baskı yaratmak. Şimdi HTŞ'nin yaptığı da bu anlamda bir mevcut Suriye halkına bir psikolojik baskı yapıyor. Psikolojik üstünlük bizde algısıyla bunu yapıyor. Ve buradan bir konuyu daha anlıyoruz ki Türkiye açısından ordunun özellikle din ve siyasetten niye uzak tutulması gerektiğinin en güzel örneği. Dedik ya bakın Suriye'de bir ordu var ama orduyu göremedik. Niye? Bir taraf Rusya, bir taraf İran gibi. İşte ordunun içine böylesine siyaset, günlük siyasi çekişmeler ordunun içine sirayet ederse, mezhep ayrılıkları ordunun içine sirayet ederse, dinsel kavramlar ordunun içine sirayet ederse, işte bu noktada tabii ki ordu, milli ordu, merkezi ordu olmasını, çünkü devletleri devlet yapan ordularının merkezi tutumudur, yapısıdır. İşte orduları siz siyaseten ve dinen bir ayrışma noktasına götürürseniz sonuç itibariyle işte bu şekilde ülkeniz gün gelir savunmasız kalır, hiçbir şey yapamaz. Burada işte ordunun öneminin veya ordunun bu anlamda Bu tür siyasetten işte Mustafa Kemal'in de Kurtuluş Harbi'nden hemen sonra yaptığı hamlelerden biriydi. Ordunun siyasetten arındırılması. Aynı şey işte bugün de bizim maalesef yaşadığımız birçok sorun, söylüyoruz, işaret ediyoruz ama belli bir dönemde de dinlemediler. Şimdi de maalesef dinlememeye devam ediyorlar. Birisi gidiyor tarikatlardan, bir başkası geliyor. Ondan sonra tarikatların çerçevesinde veya dışarıdaki cemaatlerin söylemleriyle orduya dair bazı hamleler, o da yetmiyor, konuşacağız detayını. Yani bir katilin kalkıp da silahlı kuvvetlerdeki insanlar hakkında televizyonlara çıkarılıp konuşturulması falan söz konusu. Yani Türkiye yanı başında böyle bir sorunla karşı karşıyayken buralardan ders almıyor. Bu gruplarla, ya bu grupların nereden geldiğini az çok hepimiz biliyoruz. El-Kaide, IŞİD, Taliban tarzı bir anlayıştan bahsediyoruz. Yani bunların demokratik bir yönetim kurma ihtimali falan çok mümkün görünmüyor. Şu aşamada sadece her zaman yaptıkları gibi bu tür yapılar hep bir takiye içerisindedir. Ama rejimi ele geçirdiği anda yavaş yavaş, Taliban da ilk geldiğinde bazı şeyleri karışmayacağız diyordu. Sırayla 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 adım adım karışmaya başlıyor.
Ya kadınlar konuşamayacak hale geldi yani.
Bunlardan
Bırakın sokağa çıkmayı, zaten her taraflarını kapatmak durumunda kalıyorlar. Parkta sesli konuşma yasaklandı.
Okullara gidemiyor kız çocuk.
Tabii tabii yani ama buna benzer bir gidişat mı olacak, biraz daha Irak benzeri mi olacak diye biz yine soruyoruz. Çünkü o CNN'de verdikleri imaj HTŞ'nin lideri için terör örgütü kazandığı zaman işler değişir mesajı ya da imajıydı, bilmiyorum. Şimdi burada da karşılaştırmalı paylaşılıyor sosyal medyada. Beşar Esad'ın babası Hafız Esad'ın mezarı cihatçılar tarafından yakıldı diye de paylaşılıyor. Şimdi tabii aradaki farkı orada görüyoruz. Yalnız bugün Hüsnü Muhallim'in de sözlerine denk gelmiştim. Şimdi kendisi ben Esad'ı savunuyor falan değilim diyor ama öyle bir anlatılıyor ki çok ihtişamlı sarayı vardı, çok ihtişamlı mezarı var. Öyle de bir durum yok. Sarayın içerisindeki o mobilyalar bile 30 yıllık diyor. Yani öyle görkemli, şatafatlı bir hayat da zaten Suriye koşullarında yoktu diyor. Belki onun da yani hakkını bir açıdan vermek lazım.
Bugün de bakarsanız işte Dolmabahçe Sarayı, yani ve bakın dünya konjonktöründeki bazı şeylerin tesadüf olmadığı ile ilgili bir küçük bir detay vereyim. Bu Körfez krizleri, 1 ve 2. Körfez krizleri esnasında ben inkılap tarihinde yüksek lisans eğitimi alırken makine mühendisliği bölümünden bir yüksek lisans yapan bir öğrenci bizden bir akademisyen arkadaşa bir konu getiriyor. Bu büyük petrol tankerleri var. Sadece büyük denizler içinde, okyanuslarda hareket eden, iç denizlere dahi giremeyecek büyüklükte tankerlerden bahsediyoruz. Bunlar dünyada fazla yapılmıyor. Yani sayıları çok değildir. Ve diyor ki bunların iki defa tarihinin zıpladığını görüyor. Ondan sonra arkadaş tabii siyaseti, tarih ve siyaset okuduğu için hemen tarihlere bakıyor. Birinci Körfez ve ikinci Körfez krizinden 3 yıl önce siparişlerde artış gözlenmiş. Yani <laughs> birinci Körfez ve ikinci Körfez krizinden önce Amerika krizleri, yani Körfez müdahalesini tamamlamış planlı, artık oradan taşıyacağı petrol için tanker siparişine geçmiş. Düşünün. Yani kesinlikle bu tür hamleler tesadüf değil, tamamen
Evet. Planlı.
bu belli bir
Zaten yıllardan beridir bir parçalama planı vardı. Onu da vurguluyorsunuz.